Online kanalına hoş geldiniz dostlar. Bu videoda sizlere internetten kimlik doğrulama yaparak kayıt olarak e, minimum otuz T L kazanabileceğiniz bir airdrop'tan bahsedeceğim dostlar. Aynı Bitexen'e kayıt olduğunuz gibi kayıt işlemi tamamlıyorsunuz. Ardından da kimlik doğrulama yaptıktan sonra ödülünüz iki kere geliyor. Hem kayıt olduğunuz zaman hem de kimlik, kimlik doğrulama yaptığınız zaman ödülünüz hesabınıza ulaşıyor dostlar. Şimdi adımları teker teker sizlere göstereceğim dostlar. E, dikkatlice dinlemenizi öneririm. Açıklama kısmında bir link var. Oraya tıklıyorsunuz ve kayıt olma ekranı gelecek. Kayıt işlemini tamamlıyorsunuz. Gerçek isim soy isim ile. Ardından sizlere dostlar, e, telefon numaranızı ve Gmail'inize bir kod gelecek. O kodları yazdıktan sonra kaydınız tamamlanıyor. Ve kayıt olduğunuz zaman sizlere anında bir mesaj gelecek dostlar. O mesajda işte, e, kayıt, kayıt işlemi tamamlandı gibisinden ve ödülünüz hesabınıza geldi gibisinden, e, size bir mesaj gelecek. Burada da cüzdanıma geldiğimiz zaman varlıklarıma şu anda elli dokuz nokta seksen dört T L olduğunu görüyorsunuz dostlar. Bu, e, Tether'in coin'i olarak geldi. Yani X A U T sıfır nokta bilmem kaç olarak geldi dostlar bana elli dokuz T L. Siz kayıt olduğunuz zaman size elli T L de verebilir, altmış T L de verebilir, yetmiş T L de artabilir dostlar. Bana elli dokuz T L verdi, size de farklı miktarlar çıkabiliyor. Ve, e, davet ettiğiniz üyeler aynı Bitexen'deki gibi, e, atıyorum beş Bitexen sabit. Orada beş Bitexen sabit veriliyordu. Yani hem davet ettiğiniz üye hem de siz üye ne kadar kazanıyorsa o kadar kazanıyorsunuz dostlar. Atıyorum ben sizi davet ettim. Açıklamalardaki, e, davet kodu ile kayıt olduğunuz zaman bu geçerli sadece dostlar, haberiniz olsun. E, davet ettim kodu girdiniz vesaire. Size eğer elli T L çıkarsa bana da elli T L geliyor. Size eğer yüz T L çıkarsa buradan bana da yüz T L geliyor. O mantıkla düşünebilirsiniz dostlar. Şimdi sizlere referans kodunuzu nereden bulabilirsiniz vesaire her şeyi göstereceğim. Şurada kafa simgesi var. Kafa simgesine bastıktan sonra burada profil, referanslarım. Profil kısmında, e, T C'niz, isim soy isminiz vesaire referans kodunuz yazıyor dostlar. Orayı şu anda göstermeyeceğim. Bilgilerim özel, haberiniz olsun. Referansların bölümüne geldik. En önemli kısımdan sizlere ilk olarak şunu bahsedeyim. Ardından kimlik doğrulama bölümünde sizlere anlatacağım dostlar. Merak ettiğiniz bütün soruları cevaplayacağım. Arkadaşını davet et, birlikte kazanın. Burada üç seviyeli referans sistemi var dostlar. Buradaki davet linkinize referans bağlantısı link yazıyor. Ee, üstüne tıkladığınız zaman kopyalıyor. Üstteki bağlantı, e, referans kodunuzu kopyalayıp arkadaşlarınıza gönderebiliyorsunuz. Onlar da kayıt olduğu zaman sizlere para geliyor. K Y K, K Y C kimlik doğrulama yaptıkları zaman da aynı zamanda sizlere para geliyor dostlar. Haberiniz olsun. Bu linki gönderip siz de arkadaşlarınızla birlikte kazanabiliyorsunuz.
İşte burada siz ve arkadaşlarınız için ödüller. Ödüllerden bahsediyor. Dediğimiz gibi üç, üç seviyeli referans sistemi var. Bu bir Ponzi değildir dostlar. Daha önce de böyle bir etkinlik gelmişti. Tekrardan geldi. Videosunu çekme kararı aldım dostlar. on sekiz yaşından büyük olmak gerekiyor. Ee, ve çekiminizi ister U S D T T R C yirmi adresinize, işte farklı coinlerden de çekim yapabiliyorsunuz. Ee, I B A N'ınıza da T L olarak çekim yapabiliyorsunuz dostlar. Haberiniz olsun. Burası aynı bir borsa dostlar. Al sat işlemi de yapılabiliyor. Paylaştıkça kazan. Buraları okuyabilirsiniz. Ödüllendirme vesaire referanslar burada yazıyor. Ee, arkadaşlarının adı falan filan burada gösteriyor dostlar. Davet ettiğiniz üyelerin haberiniz olsun. Şimdi üç çizgiye bastığımız zaman piyasalar, kolay al sat, özellikler, teknoloji, araştırma, şirket, yardım vesaire var. Hesabın bölümüne bastığınız zaman hesap onay limiti yazıyor dostlar. Hesap onay limitine bastığınızda burada dostlar gördüğünüz gibi hesap onayı ve limit şu anda giriş seviyesi birinci seviye gösteriyor. Limit şu anda günlük bin T L'ye kadar, aylık on bin T L'ye kadar veya kripto para karşılığı. Kimlik ön arka yüzünü çekip buraya yüklemeniz gerekiyor. Şuradan hatta gösterelim. Kimlik ön yüzü burada yazdığı gibi ön tarafını atıyorsunuz dostlar. Yeni kimlik olmak şartıyla. Ardından şöyle alttakine basalım. Yine aynı şekilde arka tarafını. Buradaki dilekçeli fotoğraf yazıyor dostlar. Bunu insanlar kafası karışıyor. Arkasının yan tarafında pardon bir soru işareti var. Oraya tıklıyorsunuz ve bu ekranda gördüğünüz gibi boş bir kağıda e, Idri Pexelnesi adını okuyamadım tam olarak. Onu yazıyorsunuz ve altına o günün tarihini atıyorsunuz dostlar. Mesela bugün ayın kaçı? Şöyle bakalım. on Mart on sıfır üç dostlar. on sıfır üç iki bin yirmi üç yazıp üstte de ismini yazdıktan sonra, bu sitenin ismini yazdıktan sonra buraya yüklüyorsunuz dostlar. Sürükle bırak diyor. Tıkladığınız anda sizi dosyalar atacak. Dosyalardan seçip buraya yükleyebiliyorsunuz dostlar. Haberiniz olsun. Kimlik ön arka ve selfie çekildikten sonra aynı bu şekilde, e, işleminiz tamamlanıyor dostlar. Şöyle geri gelelim tekrardan. Göstermesin. Tamam. Sonrasında yatır çek işlemleri var. Para yatır, para çek. Para çek işlemine geldik. Burada banka transferi ile kripto para ile para çekebiliyorsunuz. Şimdi para çek diyelim kripto ile. Burada Bitcoin diyor, şey diyor. Benim şu anda siz kayıt olduğunuz zaman sizlere en altta olan Tether Gold, Tether altın onu verecek dostlar. Buraya E R C yirmi adresinizi giriyorsunuz dostlar. Ee, Tether Gold para çekme işlemlerinde E R C yirmi network'ünü kullanmanız gerekmektedir. Farklı bir adres yazmanız, ee, yani farklı bir adres yazmıyorsunuz dostlar. Sadece E R C yirmi, Tether'in E R C yirmi adresini giriyorsunuz. Üst tarafa yazıyorsunuz. Tümünü aktar diyorsunuz. Transfer ücreti e, sıfır nokta sıfır birmiş dostlar. Haberiniz olsun. Sonrasında hesaba geçecek miktar şu kadar diye yazıyor dostlar. Ardından okudum anladım dedikten sonra ona e-postası gönder deyip e-posta aldıktan sonra çekim yapabiliyorsunuz dostlar. K Y K ödülleri on beş günde on beş gün sonra çekiliyormuş dostlar. Haberiniz olsun. Referanslar da aynı şekilde.
Haberiniz olsun. on beş gün sonra paranızı çekebiliyorsunuz. Ama ben yine de e, bir yerden duymuştum bunu. Tekrardan ben kendim K Y K kimlik doğrulaması yaptıktan sonra e, geleceğim. Çekim deneyeceğim. Telegram kanalıma da atacağım dostlar. Telegram kanalıma e, açıklamalardaki kısımdan gelmeyi unutmayın dostlar. Orada grubum da var ayrıca. Grubuma da katılın. Orada bu sistemler hakkında, airdroplar hakkında detaylı açıklamaları vesaire sizlere anlatıyorum dostlar. Haberiniz olsun. Bu airdrop'ta bu şekilde hem kayıt olduğunuz zaman hem kaydettirdiğiniz zaman aynı miktarda para kazanıyorsunuz dostlar. Minimum otuz T L kazanç var. yirmi beş T L, yirmi beş bin T L'ye kadar da ödül dağıtılıyormuş dostlar. Haberiniz olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Referans kodu girmeyi unutmayın. Bay bay.